Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber özellikle gün masalarınıza çok yakışacak inanılmaz lezzetli bir salata tarifim olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Köz biberiyle, yoğurtlu eriştesiyle dediğim gibi çok lezzetli. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Tenceremizin içerisine 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Ocağımızın altını açalım. Tenceremiz ısındıktan sonra üzerine bir paket yani 500 gram eriştemizi ilave edip böyle sürekli karıştırarak kavuralım. Ben böyle ince boy bir erişte kullandım. Siz dilediğiniz erişteyle yapabilirsiniz. Bunların kalın boyları da var. Daha uzun, daha kısa. Dediğim gibi dilediğiniz erişteyle yapabilirsiniz. Evet, eriştelerimiz orta ateşte böyle karıştıra karıştıra güzelce kızardıktan sonra artık suyunu ilave edebiliriz. Suyunu göz kararı koyuyoruz ve soğuk su koyuyoruz mutlaka. Şimdi eriştelerimizin üzerini geçene kadar. Evet, bu kadar ilave ettikten sonra ocağımızın altını açıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra ocağımızın altını tekrardan kısıp yavaş yavaş pişiriyoruz. Ama arada karıştırıyoruz tabii ki. Başka bir kabımızın içerisine böyle bolca yoğurdumuzu alıyoruz. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. İçerisine 1-2 yemek kaşığı kadar mayonez ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı kadar tuz. Tuz tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kavurduğumuz ve güzelce yıkadığımız eriştelerimizi ilave ediyoruz. Küçük küçük doğranmış kapya biber, mısır ve kornişon turşusu. Bunların miktarını videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan da kontrol edip bakabilirsiniz. Ama tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kornişon turşu koymayabilirsiniz. İsterseniz közlenmiş kapya biber de koymayabilirsiniz. Mısır da tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu tariflerle, yani bu malzemelerle çok çok lezzetli bir salata ortaya çıkıyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, yoğurdumuzu ve bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Evet, salatamız hazır. Şimdi sosumuzu yapıyoruz. Sos tavamızın içerisine böyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alalım. Böyle küçük küçük doğradığımız yine közlenmiş kapya biberlerimizi ilave edeceğiz. Bu sos da kapya biber ve ceviz salatamıza gerçekten çok büyük bir lezzet katıyor. 2-3 tane de ceviz içimizi ilave ediyoruz. Böyle 2-3 dakika kadar yüksek ateşte kavuruyoruz. Üzerine tabii ki toz biber de ilave ediyoruz. Renk vermesi için karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Çok fazla yakmamaya özen gösterelim.
Bu sosumuzu mutlaka servis anında ilave ediyoruz. Eğer ki salatamızı yapıp bekletecekseniz sosumuzu ilave etmiyoruz. Dediğim gibi servis anında. Salatamızı bir servis tabağına aldım ben. Üzerine de böyle sosumuzu, yani kapya biberli ve cevizli karışımımızı ilave ediyoruz. Ve lezzet bombası salatamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.